Nereye atladın?
İşaretine doğru gidiyorum senin.
Ne geliyor? Aşağıda araba var.
Alalım gel. <clears throat>
Arabaya indim.
Sol, sol, sol. Sol. Hı. Uç bakayım şuradan. Adam.
Lan ne oluyor? Lan bir dur. Neredesin?
Adamları aldım.
Oha. Nasıl temizledin lan?
Yumruk.
Oo.
Yumruk vardı elimde.
Yumruk aldım.
<coughs>
Arabayı kaptırmayalım.
Kaptırmayız.
Hacı beni bir dakika korusana.
Gel içeri.
Üst kattayım.
Neredesin?
Alt kattayım.
Ne oluyor lan? Silah gereksiz güçlü olmuş ya.
Hmm.
Ama geç doluyor.
Hmm. Sana iksir lazım ha. <coughs>
Hmm. Adam bot da herhalde bu. Geldim.
Hı. Neymiş? Ha, taret.
Tamir bulmamız lazım.
Burada. <coughs> Bitirdin lan bütün benzini.
Hoca nasıl bir şey lan?
Niye?
Baksana kayayı kırıyor.
Biz ne ara 4 kill aldık ya?
Botlarla aldık işte. <coughs> Adam, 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 adam.
Nerede nerede?
İçeride.
Gördüm.
Arabayı tamir etmemiz lazım.
Gezelim.
Evi yıktım. Sıkıyor. Arkadan sıkıyor. Arkadaş sıkıyor. Deminkinin arkadaşı geldi. Ha, tamir. Sola gitsene sola. Ha. Aha.
Sık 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 sık.
İksir bas. <clears throat> Burada adam var.
Burada değil, burada değil, ileride, arkada. Arkadaymış. Geldi adam.
Sık kanka.
İyi kaçıyorlar. Arabayı patlatacaklar. Kaç kaç, uzaklaş, uzaklaş. Arabayı patlatacak. Arabayı patlatacak. Ona gitme. Canımız bitti. Can bul. Benzin de azaldı.
Benzin var ya.
Ha iyi. Dursana. Neyse devam et. Altımızda. <clears throat> Şurada tamir var mı? Bak bakayım. Benzini fulle. Şeyin üzerine dur, benzin fullenecek. Burada dur, benzini fullesin. Ha, işte tamir yapıyor, tamir yapıyor, tamir. Orada dur. Tamir yeriymiş. Hadi ya.
Niye böyle oldu?
Oha. Yanıyor boşu boşuna.
Yanmıyor da tekerlerine bir şey oldu.
Tamam. Başka bir şey oldu tekerler. <clears throat> Değiştirdik. Hı hı. Canımız azaldı. Orası ters yön. Yerden can bulmamız lazım. Arkada adam
Sen arkaya doğru sık kanka.
kurşun atacaklar büyük ihtimalle.
<clears throat> Şurada bir şey var. Taretmiş. Aha.
Oo güzel.
<coughs>
Önümüzde adamlar var ama araba biraz pert.
Arabayı can arayalım. Hı hı. Oo, uzak dur oradan. Burada cam var, cam var solda. Tamam. Alana git. Sakin bir yere git. <clears throat> Bana kalsa burada bir yerde dur ya.
Şu arabanın içinde duralım. Bir alanı versin bakalım.
<clears throat>
Oyun harbi Rocket League'e dönmüş ya.
O zaman Rocket League oynayalım. Gerçi ben sildim Rocket League'i ya. Yer yok diye sildiydim. <coughs> Geri dön, geri dön. Aha.
O biri zipline. Aha.
Göremedim ki. <coughs>
Sıksana. Önümüzde adam olmaz. Önümüzde adam var. Sık kanka.
Uzak dur, uzak dur, uzak dur, uzak dur. Şişiyor bunun şeyi. Arabayı patlatacaklar ya. <coughs> Ya bu bomba iyiydi, bu iyi değil.
Oraya gitme. Heh, oraya git. Şurada ne varmış? Tamir mi? Tamir. Şu tarafa git. Oraya gitme, adamların içine gidiyorsun. <coughs> Demek ki bomba iyiydi ya. Aha adam öldü. Asist yazdı bana.
Şurada bir sakinleşelim. Neresi sıkıyor lan? Aa, alandayız.
Boşluğa.
Canımız full. Benzinimiz var.
Hani asist yazıyor.
Ne asit ya.
Ekranda öyle yazdı. Asist.
Benim kill sıfır.
Benim 6. <clears throat>
Ay.
Aa benim adamın eline bak. Arabayı döndür. Elini şeyini.
Aa, tabletten.
Hmm.
<laughs>
Tabletten oynuyor. <clears throat> Adamlar yok. Adam değil. <clears throat> Aşağıda adam. İleri git biraz, ileri git biraz. Tamam dur orada. İleri git biraz. Heh. İleri git. Onu Mesut göremiyorum. Tamam şimdi dur. <clears throat> Öne git. Heh. Yukarı çık.
Dur dur, bomba atıyorlar.
Şu yukarı çık. Tamam dur.
Aa, patladı biri. Başka bir adam geldi.
Bize sıkıyorlar, bize sıkıyorlar. <clears throat>
Sık kanka.
Bunlarla zor ya. Adamı tutturamıyorum ki vurayım. Sakin bir yerde durmamız lazım. Taret bulursan taretle değiştirelim bunu ya. Şu tepeye gitsene. Aha. Aşağıda çatışıyorlar.
Şurada adam.
Gördüm. Ama aha araba. Hareket et, hareket et. Alan geliyor. <clears throat> Bir final nasıl yapacağız? Arkamızda adamlar ha. Seyfe git.
İstersen sen sür. Ben tarayayım.
Vurulmuyor ki.
Bende mouse var.
O zaman aa, geç. Geldi adam. Önümüzde. Solda.
Az geri git.
Solda adam bak solda ha. Arabaya sık, arabaya sık, arabaya sık.
Az hareket et.
Basıyoruz. Mekan bastık. <laughs>
<laughs>
Arabaya sık, arabaya sık.
Tamam.
Araba patlayacak. Araba patlayacak Mesut.
Yok, daha canı var, daha canı var.
Mesut iki takım kaldı. Şu taret.
Burada dur.
Araba, adam burada, adam burada. İçeride adam.
Patlayacak Mesut. Alana gitmemiz lazım.
Tamam git. Vurdum biraz.
Şurada. <clears throat> Bak şu an inelim arabadan bence. Patlayacak çünkü.
Tamam in, in, in. Bende yumruk var.
Geldi geldi geldi. Ne oluyor lan? Mesut arkanda.
Ah be, canı çok az. Canı çok az. Alırsın be Volkan. Yukarı zıpla, yukarı zıpla. Önünde, önünde.
Gördüm. Yes.
Bravo be.
<laughs>
<laughs> Evet, evet, çok iyi ya.
Güzel oldu. Kaç kill lan?
Ben de sıfır herhalde. Dur bakayım.
8 kill. 4 asist.
Bir kill. <laughs> 6 asist.
<clears throat> Güzel oldu.